Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir gün, güzel bir kapanışın ardından otuz bir Temmuz Pazartesi. Yine üç hisse analiziyle beraberiz. Ee, bildiğiniz üzere yeni gelen arkadaşlar için söyleyeyim. Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi üçer hisse analizi çekiyorum. Arada da e, endeks videoları atıyorum müsait oldukça. Ayrıca e, açıklamada Telegram kanalımız mevcut. Oraya endeks paylaşımını ara sıra güncelliyorum ve burada haftalık da e, bir analiz e, imkanı sunuyorum size. Yani on tane hisse seçeneği sunuyorum. Hangisi en çok oyu alırsa her pazar onun analizini de bu sessiz grupta paylaşıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, başlamadan önce kullandığım programın e, resmi hesabı Instagram sayfası H G V Trade. Herkese açık, e, tamamen e, ücretsiz görünümde. E, borsa tarama listesi, burada faydalı bilgiler oluyor. Her cuma tarama listesi var. İlginizi çekebilir. Yüksek de performans sağlıyor. E, buraya girip göz atabilirsiniz. Sormak istediklerinizi yorum her zaman cevap seve seve veriyor e, H G V Trade ailesi. Şimdi bugün ne diyeceğiz? Ereğli Şişe Tüpraş. Ereğli'nin e, bekleyenleri olduğunu biliyorum. Şimdi detaylı bir şekilde arkadaşlar en baştan hepsine e, burada trend sürelerinden fon durumlarına ve asıl can alıcı grafikte tabii teknik analiz seviyemize bakacağız. Şimdi Ereğli'den başlayalım arkadaşlar. Boğa trendi yani yükseliş trendi Ereğli otuz iki iş günüdür burada. Geçmiş algoritmik veriler bize demiş ki minimum trend süresi yani yükseliş trendinin minimum devam ettiği yani düşüşe geçtiği en erken süre seksen sekiz iş günü olmuş. Yani seksen sekiz bar bir günlük grafikte bir bar bir iş gününe eşittir. Borsa beş gün açık olduğu için bir haftada beş bar oluştu.
Şimdi burada geçmiş verilere dayanırsak minimum trend süresine bile önünde Ereğli'nin uzun bir zaman var gözüküyor. Yani bu neyin fikrini veriyor bize? Bu yükseliş trendinin daha devam edeceği, daha süresinin ve zamanının olduğu fikrini veriyor. Tabii ki bu veriler geçmiş veriler olduğu için yeni eklenecek veri, yani şimdiki trend her zaman ne yapabilir? Bundan farklılık gösterebilir. Bu da ortalamayı değiştirir. Şimdi barın fon analizi kısmına geliyorum. Barındıran fon sayısı ee, şöyle bir durum var. Mayıs'ta Haziran'a iki fon daha Ereğli'yi bünyesine eklemiş. Yatay görünüm diyebiliriz. E, fonlar elinde tutmaya devam ediyor. Bakın Ocak'tan bu yana elli beş, elli dört, elli bir, elli üç yatay bir e, ne ekleyen ne artıran olmuş, tutmaya devam etmişler ellerinde Ereğli. Şimdi fon ağırlık dağılımı, buraya bakalım. İlk on fonun elinde tutma yüzdesi. Şimdi bu yüzde onun üzerinde olanlar tematik fonlar. Yani normal bir fon e, yüzde onun üzerinde tutamaz. Bunları dışarı çıkardığımda kalan fonlarda bakın dördüncü ve onuncu fona kadar yüzde beş ve üzeri, yani yüzde on alma kapasiteleri varken yüzde beşin üzerinde tercih edilmiş. Bu olumlu tabii ki. Yani e, buraya gidip de fon ilk on fon yüzde bir tercih etmişse bu tabii ki çok piyasanın tercih etmediği bir hisse olurdu. Fakat yüzde beş altılar kötü rakam değil ilk on fon için. Şimdi ağırlık ortalaması da yatay. E, bunda bir ekstra bir yorum yok. BIST tüm içinde piramit görünümü bakın Mayıs'tan Haziran'a çok ufak bir ivmeyle yukarı doğru hafif yükselmiş. Yani bu ne demek? E, piyasanın BIST tüm içinde bir nebze daha önde tercih ettiği hisseler arasına girmeyi başarmış Ereğli. Şimdi kendi sektörü burada tabii bir sürü hissenin kıyaslaması var. Buradan bakacağız. Alt sektöründe de Ereğli ve Kardemir D öne çıkıyor en yukarıda olarak. Bakın Kardemir D'nin ivmesi biraz daha keskin. Nisan'dan bu yana, Nisan, Mayıs, Haziran'dan bu yana geliyor. Ee, Ere, Ereğli'de ise Nisan'dan Mayıs'a bir düşüş olduktan sonra Haziran'da ufak ufak bir toparlanma var gözüküyor. Şimdi bakalım grafik asıl bize ne diyor? Seviyeler neyi anlatacak? Şimdi bunları da grafiğin üzerinde zaten etkisini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Ereğli'de e, daha önce takip edenler bilir. E, Ereğli'yi çok çok önceden beri inceliyorum. Bu kısımdaki gaplerin dolacağından bahsetmiştim Ereğli'de e, ta zirve zamanlarındayken. Buradan kar realizasyonu bölgesinden Bahsetmiştim. Ve e, geçmiş videolarda yine her zaman olumlu olumsuz diye bir şey yok arkadaşlar. Gerçek neyse onu söylüyorum. Yani buradaki gap boşluğu yükselirken dolacak diyorsak doluyor, dolacak. Şimdi yükselirken de yukarıdaki gap boşluğu dolacak diyorum ve göreceksiniz ki bu da dolacak. Nerede bu? Ee, kırk iki doksan sekiz seviyesinde. Şöyle kabaca işaretlemeye çalışalım. kırk iki doksan yediye geldi. Burayı da yeşil yapıyorum. Burası dolacak demiştim. Ve göreceksiniz ki burası da dolacak. Burası nasıl dolar hocam? Burası fiyatın buraya temas etmesiyle dolar arkadaşlar. Yani bu ne demek? Fiyat gelecek Ereğli'de buraya kırk iki doksan sekize dokunacak. Bunu söyleyelim. Bunu da bilin. Bu bir. Şimdi Ereğli'de daha önce bahsettiğimiz bir seviye vardı arkadaşlar. Neresiydi o? otuz altı elli dört ve otuz yedi doksan dört. Bu bölge altına vermediği sürece Ereğli'de yön yukarı olacak demiştik. Ki bu gerçekleşmiş. Çok e, uzun ve yüksek bir barla. Şimdi şunu söyleyelim. Önünde bir Ereğli'nin direnç bölgesi var arkadaşlar. Bunu belirteyim size. Bu bölge neresi? Bu bölge neresi? Böyle büyütelim. kırk iki on sekiz tire kırk üç elli sekiz. Burası Ereğli için bir direnç bölgesi. Yani e, yarın da bu bölgenin e, üst sınırı kırılırsa, yani kırk üç elli sekiz geçilirse e, buradan bir ufak satış dalgası gelebilir. Nereye kadar? Bu bölgenin içine kadar. Yani üst sınırı kırk üç elli sekiz, alt sınırı da kırk iki on sekiz. Bu iki bölgeye kadar bir e, realizasyon gelebilir. Ha, bu demek değildir ki bu hisse düşecek. Hayır. E, yükselişlerden sonra realize olması gayet normal. Şimdi burada Ereğli'de önemli bir bölge var. Çok önemli. Burası bir karar bölgesi olacak ve fiyat bu bölgenin etrafında bir oluşum gerçekleştirecek. Ne bu oluşum? Kısa vadeli dip veya zirve oluşumu. Hocam bunu nasıl tespit ederiz? İşte şöyle tespit edersiniz. kırk bir yirmi altının üstünde oluşan barlar görüyorsam, yani bunun altına sarksa da buraya oturan veya bunun üstünde kapanışa devam eden barlar görüyorsam arkadaşlar, işte o zaman kırk bir yirmi altıda tekrar bir destek bölgesi oluşturup yukarı yönlü hareketine devam edecek demektir. Ama gelip burayı bir bunun altına sarkarsa tekrar kırk bir yirmi altı, bakın tek seviye veriyorum. Üste gün içinde atmaya çalışıp altında kapanışlar başlarsa da bu sefer de arkadaşlar kısa vadeli bir zirve yapmış olur.
O yüzden kırk bir yirmi altı üzeri, bakın şöyle hedefliyorum. Üzeri kaldığı sürece bir kırk iki seksen beş direnci en yakın kısa vadede görülecek. kırk bir yirmi altıya inerse de otuz dokuz altmış yediye sarkma gerçekleşecektir. Yani kırk bir yirmi altı çevresinde bakın burada, e, yaklaşık yüzde sekizlik bir marjı işaretlemiş olduk. Buna, e, dikkat edin. Ya şöyle orta vade ve uzun vade bakan arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Verdiğim bölge, videonun başında verdiğim bölge aynen geçerli. Bu bölgenin altına sarkmadığı sürece, otuz altı elli dörtlerin altına sarkmadığı sürece Ereğli orta vade ve uzun vadede trend yönü, e, ve fiyat olarak yukarı hareketine devam edecektir. Bunu söyleyelim arkadaşlar rahatlıkla. Yakın seviyeleri günlük işlem yapan, trade yapan arkadaşlar için de verdim. E, bu önemli. Şimdi şöyle bir nokta daha vereyim size. Ereğli'nin yükseliş hızının kesilmeyeceği, nerede kesileceği konusunda bir bilgi olsun son olarak. otuz dokuz seksen sekiz Ereğli'de aşağı kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareket devam arkadaşlar. Bu, bunu söyleyelim. Bu çok önemli bir bölge. Yani yukarı yönlü hareket derken hızlı hareketten bahsediyoruz. otuz dokuz seksen sekiz üzeri kaldığı sürece bu yukarı hızlı hareket Ereğli'de devam edecektir arkadaşlar. Şimdi Ereğli'den sonra şişeyi inceleyeceğim. Onu da uzun zamandır incelememiştik. Daha önce bahsetmiştim şişeden çokça. Bu döviz ve kur olaylarında, e, öne çıkabilecek şirketlerden olduğunu söylemiştim. E, bunun da etkilerini zaten görmeye başladık. Şimdi şişede trend durumuna bakalım. otuz iki iş günüdür. Yükseliş trendi mevcut. Minimum trend süresi, yani trendin, yükseliş trendin düşüşe geçme süresi altmış üç gün olarak algoritmik veriler bize geçmiş verileri baz alarak vermiş. Bu yeni trend bunun tabii ki direkt altmış üç olduğunda değişecek anlamına gelmiyor. Bu size sadece bir fikir veriyor. Geçmiş verilere dayanırsak bu fikre göre, e, trendin henüz yükseliş trendinin önünde süre ve zamanı var gözüküyor arkadaşlar. Burada bir analiz değerlendirmesi kısmı da var. E, kısaca okuyalım. Enka hissesiyle birlikte en büyük döviz pozisyonuna sahip, e, tutan şirket. Ürettiği her şeyi satabiliyor ve ürün, ürünlerine maliyetleri anında yansıtabiliyor. Dünyanın ilk dördündeki üretici firmalardan biri. Hatta bazı başlıklarda iki, ilk iki içinde bir şirket bekletiyor olsa da şu anki süreç bu hisseye de yarayacaktır. Güncelleme tarihi yirmi altı Haziran denmiş. E, yatırım tavsiyesi değildir. Piyasa uzmanlarının görüşlerini paylaştığı sosyal medya platformlarından derlenmiş bilgilerdir.
Doğruluğu teyide muhtaçtır. Alsat tavsiyesi kullanılmaz. S P K kurallarına uysun. Şimdi e, bu nedir? Kısaca bunu özetleyeyim. Bu H G V Trade'in e, sizler için piyasada izlediği saatlerce, saatlik e, videolarda, değerli analistlerden derlediği bir özet her hisse hakkında böyle bir faydalı bölüm. Şimdi barındıran fon sayısı diyelim. E, ne yapmış? Bakın Nisan elli bir fon tutuyormuş. Mayıs elli dokuz, Haziran'da altmış beşe çıkmış. Yani fon sayısında bir artış söz konusu şişede. E, bu olumlu. Fon ağırlık dağılımı e, ilk on fon için yüzde onun üzerinde olanlar tematik fon. Onları geçiyorum. E, normal fonlar yüzde ona kadar tutabiliyor. Yani yüzde on alma kapasitesi varken yüzde altıların üzerinde olması gayet olumlu. Yani tercih edilen bir hisse olmuş. Ağırlık ortalaması e, yatay görünümde diyebilirim aşağı yukarı. Burada Nisan'dan Mayıs'a yüksek bir artış yaparken BIST tüm içindeki performansı Mayıs'tan Haziran'a da çok ufak yatay denilecek bir e, pozisyon koruma niteliğinde bir e, hareket gözlemliyorum açıkçası. E, burada e, holdingler ve yatırım şirketleri var çokça. E, bunların hepsini şu an tabii ki kıyaslamayacağız. Biz şişeye özel e, grafiğimizi açıp şimdi teknik seviyeleri konuşacağız arkadaşlar. Önemli olan da zaten o, ona göre yorumumuzu yapacağız. Şimdi şöyle sayılarımızı, rakamlarımızı büyütelim. Daha görünür olsun. Trend takipçimizi açalım. Pardon. Destek dirençlerimizi de açalım. Şimdi şişede daha önce e, tam olarak ne zaman analiz ettiğimi hatırlamıyorum. Fakat burada da arkadaşlar kırk üç kırk iki ve kırk beş yetmiş dört bölgesi altına sarkmadığı sürece orta vade, uzun vadeci arkadaşlar için söylüyorum bunu. Hiçbir sıkıntı görmüyorum. Bu trend, trend zaten yükseliş trendi. Bu trendin yönü ve fiyat yukarı doğru hareketine devam edecek. Nedir? kırk üç kırk iki hatta kırk iki yirmi iki bölgesi aşağı kırılmadıkça bu trend yoluna devam edecek. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi gel gelelim şimdiki konuma. bir. İlk önce şişe şu an ilk direnç bölgesine girmiş durumda. Neresi bu bölge hocam? elli bir yirmi üç ve elli üç elli beş. Bakın zaten elli üç elli beşin üstüne ilk denemesi başarısız. elli üç kırkta da kapanış söz konusu. Yani burasının e, önemli bir direnç bölgesi olduğunu bize gösteriyor. Şimdi şunu konuşalım. Şimdi şunu konuşalım. Şimdi şişenin girdiği önemli bir bölge var aslında. elli bir altmış yedi. Şunları kaldırayım.
elli bir altmış yedinin üstünde kalan geçiş bölgesi. Hocam neresi bu bölge? elli bir altmış yedi alt sınır, elli yedi ellide üst sınır arkadaşlar. Şimdi bu geçiş bölgesi nedir? Bu geçiş bölgesi, şu yükseliş var ya, şu yükseliş. Bu yükselişin burada sindirmesi, dinlenmesi ve fiyatın daha sağlıklı yukarı gidebilmesi için zaman geçirmesi gereken bölge. Yani şişeyi siz burada yatay olarak görürseniz arkadaşlar şu şekilde, ya şişe niye gitmiyor, şişede sıktı, hiçbir şey olmayacak bu hisseden yorumu yapılmamalı bence. Neden? Çünkü burası bir mola bölgesi. Burası fiyatın sağlıklı hareket etmesi için dinlenmesi gereken bölge. Yani bu neyin hazırlığını yapar? Böyle bir bu bölgenin içinde yatay hareket görürseniz elli yedi ellinin kırılım hazırlığını yapar ve ondan sonra da hangi bölgenin içine girer? İşte elli dokuz sıfır dört ve altmış bir otuz altı bölgesinin içine girer. Yani burada yatay yapması ben olumlu karşılarım arkadaşlar şişe için. Şimdi bir de Tüpraş diyelim son olarak. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ın da e, çok yatırımcısı mevcut. Bazı arkadaşlar umduğunu bulamamış olabilir. Fakat burada size daha e, mantığınıza yatkın, daha matematiksel, daha bilimsel e, veriler vereceğiz. Şimdi Tüpraş yükseliş trendi, boğa trendi yükseliş trendi demek biliyorsunuz. Anlık trend süresi on dokuz iş günü, on dokuz bar denmiş. Algoritmik veriler bize demiş ki minimum trend değişim süresi, yani yükselişin bitip düşüşün başlama süresi otuz dokuz bar demiş. Yani geçmiş verilere bakarsak henüz önünde bu trendin devam edeceğine dair bir fikir oluşturuyor. Bunun tabii ki hiçbir zaman yüzde yüz diye bir şey yok borsada. Şimdi analiz değerlendirmesi, bunu eski Tüpraş videolarını açıp kanaldan bulup okuyabilirsiniz. Şimdi okumayacağım bunu. Şöyle bir durum var. Mayıs'ta, Nisan'dan Mayıs'a fonlar, elinde tutan fonlar azaltmışken Mayıs'tan Haziran'da şimdi bir artış görüyorum Tüpraş'ta. Yani Nisan-Mayıs arası tercih edilmemiş fakat Mayıs-Haziran'da tekrar e, bir sebep var ki e, tekrar bu bırakanların bazı kısmı geri almış diye bir yorum yapabilirim. Şimdi fon ağırlık dağılımına bakıyorum. İlk on fon. Şimdi geneli arkadaşlar, ilk onun geneli bunlar yüzde on elinde tutabilir.
Yani yüzde altının üzerinde Tüpraş var ellerinde. Yani bu olumlu bir durum. Neden? Yani yüzde on tutma hakkı var. yüzde altı buçuklarda, yedilerde Tüpraş tutuyorlar. Bu e, hisseye bir beklenti katar. Yani bu yüzde on tutabilecekken yüzde bir iki tutsaydı bu hissede bir beklenti oluşmamış derdim. E, şimdi bundan sonra yakın zamanda gelecek, on güne gelecek Temmuz analizlerimizde de e, Tüpraş'ın son durumunu tekrar inceleyeceğiz tabii. Şimdi ağırlık ortalaması yatay, e, buna çok yorum gerektirmiyor şu an. Biz tüm içinde bakın nasıl Nisan'dan Mayıs'a yukarıda bahsettim ya, tercih düşünce performansı da düşmüş. Mayıs Haziran'da da bir tık yukarı kafayı kaldırma hareketi mevcut. Yani biz tüm içinde diğer hisselere nazaran biraz daha kafasını kaldırmış Tüpraş. Bu da tabii ki önemli bir veri. E, kendi alt sektörü zaten diğerleri çok çok Tüpraş'ın gerisinde e, puan olarak bakın. O yüzden onları şu an yorumlamayacağım. Şimdi gelin grafiğimize göz atalım arkadaşlar. Grafiğimiz bize asıl e, olacakları ve olanları söyleyecek. E, şimdi tekrar rakamlarımızı büyütelim. Trend takipçimizi açtık. Destek dirençlerimizi de açalım. Ve e, devam edelim. Şimdi bakın Tüpraş daha önce bu seviyeyi videolarda vermiş olmam lazım. yüz üç kırk altı. Kapanışta yüz üç kırkta olmuş. Neden? Çünkü burası bir direnç bölgesi arkadaşlar. E, bu önemli bir direnç bölgesi. Neden? Çünkü bu bölge etrafında bir kısa vadeli dip veya zirve oluşumu gerçekleşecek arkadaşlar. Bunu da nasıl takip edersiniz? Kapanışlara ve e, oluşumlara, barlara bakarak. Yani nasıl? Örnekle göstereyim. Şimdi yüz üç kırk altı üstüne attı fiyat. Alta sarkıyor fakat altında kapanış yok. Üstünde barlar birikiyor. yüz üç kırk altı altına sarkmıyor ve yüz üç kırk altı üstünde yukarı doğru hareket başlar ise Tüpraş sırasıyla bir yüz dokuz sıfır üç, iki yüz on üç kırk dirençlerine hareketini yapar arkadaşlar. Peki hocam bunun tam tersi olursa, bunun tam tersi olur ise o zaman da arkadaşlar sarkma derinlikleri doksan beş altmış dört kırılır ise doksan seksene kadar sarkma mevcut olur. Bunları iki yönlü de bilmeniz şart. Piyasada hiçbir zaman gaza gelmemek lazım. Olmaz olmaz diye bir şey yok. Hem yukarı seviyeler için hem de aşağı seviyeler için. O yüzden iki tarafı da bilirseniz her şeye hazırlıklı olursunuz ve panik yapmazsınız arkadaşlar. Panik neden olur? Panik ne yapacağınızı bilmediğiniz için, bir planınız olmadığı için. Ben de size burada senaryoları anlatma sebebim bu. Burada top ön önemli bir tane seviye verdik. yüz üç kırk altı. Bu saatten sonra yüz üç kırk altı üzerinde Tüpraş hareketine devam edecektir. Altında kaldığı sürece de bahsettiğim bu desteği doksan beş altmış dörde doğru hareketi yapar. Ha ben orta vadeciyim, uzun vadeciyim hocam. Hocam. O zaman arkadaşlar şu destek aşağı kırılmadığı sürece neresi o? doksan seksen. doksan seksen aşağı kırılmadığı sürece arkama yaslar izlerim. Eğer Tüpraş yatırımcısıysam rahatlıkla bunu size söyleyebilirim. Orta ve uzun vadede bu seviye aşağı inmedikçe yoluna Tüpraş devam edecektir arkadaşlar. Bu unutulmamalı. Ee, şimdilik bu kadar diyorum. Ee, bugün biraz geç kaldı videomuz teknik aksaklıklardan dolayı. Sorun değil. Ee, her zaman buradayız. Yükselişte de düşüşte de buradayız. Bilenler e, zaten tanıyor bizi. O yüzden e, yolumuza aynı tempoda devam edeceğiz. Bu arada beş bin kişiye ulaştık. E, ilginize teşekkür ederim. E, analizler aynı şekilde devam edecek. Objektif olarak. Başarı skalamızı düşürmeden. E, beş bine ulaşınca bir canlı yayın planlıyorum demiştim. Bunu Cuma gecesi yapmayı düşünüyorum. Kanaldan e, tekrar duyuracağım videolarda. Çarşamba günü videoda da duyuracağım. Büyük ihtimal Cuma günü e, on gibi olabilir. Bir saatlik bir yayın. Onun saatini çarşamba günü e, belirteceğim arkadaşlar. Cuma bir, bir saatlik sizin inceleyemediğim hisseleriniz için. Çünkü ben burada genelde BIST otuz analiz ediyorum. BIST elli. O yüzden e, bir saatlik hisselerinizi inceleyeceğimiz bir canlı yayın yapacağız. dokuz buçuk veya on gibi olacak. Çarşamba günkü videomda bunu size duyuracağım arkadaşlar. E, bu, bu cuma günü bir canlı yayın YouTube üzerinden yapacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. E, disiplini elden bırakmayın. Duygularınızla hareket etmeyin. E, seviyelerin gereğini yapın. Size ne diyorsa e, onu yapın arkadaşlar. Disiplin bu sıralar özellikle şart. Görüşmek üzere. Kendinize tekrar iyi bakın diyorum.